Doktor Zero Show'da bu hafta neler var neler. Z Haber'de virüsün beklenmeyen yan etkilerini bulan İzmir Z Haber'den Şerif Polat. Terabayt ile çok dilli bilim kadını İstanbul'dan Öznur Karakaş. Başına gelen ilginç olayı anlatan insan kaynakları uzmanı Rokiya. Uzay teknolojilerinde çalışan Almanya'dan Reyyan Demir. Dijital göçebeliği anlatan, bugün Bodrum'da, yarın Allah bilir nerede Yeşer Sarıyıldız. Amerikan seçimleri ve kadın başkan yardımcısını konuşmak üzere İstanbul'dan siyasal iletişim uzmanı Suat Özçelebi. Hepimizin şarkısını bildiği elinde makaslı Katina kim? Azınlıklar üzerine doktora yapan Berken Döner, Doktor Zero'da açıklıyor. Ve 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 haftanın bomba röportajı ile gönüllerin yeni sultanı, kafası karışık kontrenör Nuri Harun Ateş. Doktor Zero Show, Cumartesi İstanbul saatiyle yirmi ikide. Kaçırmayın. Doktor Zero Show'u Doktor Zero ile beraber izlemek için sözleşelim.